Evet arkadaşlar, fuarda gezmeye devam ediyoruz. Treyler konusunda, üst yapı konusunda da gerçekten bizim firmalarımız burada gövde gösterisi yapıyorlar. Bunların en önemlilerinden biri de OKT Trailer. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Hakikaten çok güzel bir stand oluşturmuşsunuz. Yeni ürünleriniz, teknolojiyle yarışan ürünleriniz var. Hakan Bey ve Murat Bey, Murat Bakırcı ve Hakan Maraş Bey ile beraberiz. Firmanın sahibi ve genel müdürü. Murat Bey de satış ve pazarlama müdürü. Efendim nasıl hazırlandık fuara?
Efendim öncelikle hoş geldiniz diyoruz. OKT Trailer olarak 8. kez IAA Hannover Fuarı'nda ülkemizi, ürünlerimizi, ülkemizin araçüstü ekipman ve trailer sanayi sektöründe gelmiş olduğu noktayı global pazarda göstermenin keyfini yaşıyoruz. Özellikle bu yıl bizim için daha anlamlı. Fuarın 2023 İnovasyon Üçüncülük Ödülünü kazandık. OKT Trailer her seferinde üzerine biraz daha ilave ederek sürdürülebilirliğe yönelik bakış açısıyla beraber ülkemizin bu yarışta olduğunu, bu yarışta çok iyi yerlere geldiğini ve geleceğini göstermek anlamında bizim için bir gurur. Ve böyle bir yerde sizleri tekrar ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz. Evet Hakan Bey, aslında siz geçmiş yıllardan beri hep böyle inovatif bir bakış açısıyla çalıştınız. Ar-Ge'ye çok önem verdiniz. Ar-Ge yatırımlarınız çok önemli oldu. Eğitime çok önem verdiniz. Hep gençlere yönelik projelerle sizi gördük. Ya anlatır mısınız bu inovasyon deyince yenilikçilik. Siz bunu Avrupa'ya, yurt dışındaki pazarlara taşıyorsunuz. En inovatif ürününüz nedir? Neler yapıyorsunuz?
Ar-Ge süreçleriyle ilgili geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz Ar-Ge merkezi olmamızla beraber tabii ki işin iş gücü anlamında, kalifiye iş gücü anlamında mühendislerle çalışmak durumundayız ve bu konuda OKT gerçekten yani sektöre de bu anlamda bir rol model oluşturarak yapmış olduğumuz mühendislik formasyon kurslarıyla beraber yetiştirdiğimiz arkadaşları Ar-Ge birimlerin içerisine eklediğimiz durumların sonucunda tabii ki meyvelerini farklı noktadaki ürünlerle ilgili verebiliyor. Bu da şu anda ödül aldığımız bu fuardaki konsept ödülünün özellikle de Türkiye'den ilk marka olması anlamında da yani OKT olarak bu anlamda da bu işin bir çıktı noktasını net bir şekilde Ortaya koyabiliyor. Burada biraz da bakış açısı olarak, yani inovasyon dediğimiz noktaya biz çerçevenin biraz daha dışından bakmak olarak görebiliyoruz ve görmeye çalışıyoruz. Bu anlamda klasik, özellikle ödül aldığımız üründe gıda tankerlerindeki veya trailer ürünlerindeki standart olarak ortaya koyulmuş belli takım standartlar ve kabul edilmiş bir dış görsel tasarımı, yani endüstriyel tasarım durumu vardı ve biz buna farklı bir yaklaşımla, çünkü gelecekte likit gıda dediğimiz ürünler taşımaya devam edecek. Yani elektrikli araçla da olsa, bu drone da olsa, bir şekilde de olsa taşımaya devam edecek. Çünkü gıda işi hiçbir zaman bitmeyecek. Burada özellikle gıda bitmeyeceği için biz de bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? Burada nasıl bir farklı bakış açısı koyabiliriz? Den yola çıkarak böyle bir ürün noktasına gittik ve bunu biraz daha içselleştirerek özellikle trailer sektörünün gelmiş olduğu elektrikli araçlarla beraber özellikle sistemlerin entegrasyon konusu devreye giriyor ki önde bir elektrikli araç olduğu zaman yarın gün bu trailerden de bir şekilde faydalanma noktasına gidilecek ve eminim ki fuarda da göreceğiz. Birçok rejenerasyonla ilgili elektrikli araçlardaki uygulamalarla ilgili konular artık fuarlarda görünmeye başlıyor. Biz de bu aracın bir sonraki versiyonda daha elektrikli sistemlere entegre edilmesi ve öndeki çekicili bir şekilde senkronize olması konusuna önem vereceğiz ve gelişen noktada da Sanayi 4.0 uygulamayla işte akıllı trailer uygulamaların birbiriyle konuşması, yani makinenin konuşması dediğimiz durum içerisinde de birçok komponent dediğimiz aracın üzerine takılabilir ürünleri de özellikle artık aplikasyonlardan kullanım ya da manuelden daha çok sistemlerin üzerinden kullanılması noktasında ön hazırlıklar yapıyoruz. Yani bununla da ilgili yapmış olduğumuz tasarımlar ve birçok noktada çıkarttığımız ürünler var. Bu anlamda öne çıkıyor yani bizim için inovasyon. Bu inovasyon konusundaki gelişmeleri OKT nezdinde farklılaştırabilecek. Özellikle endüstriyel tasarım dalında yine önümüzdeki sürecin içerisinde elektrikli araçların uygulanmasının sisteme entegrasyon anlamında bizim de hedeflerimiz ve bu konuda bizim de bir bununla ilgili söyleyeceğimiz söz var diyerek aslında süreci arkadaşlara empoze etmeye çalışıyoruz ve bunların da çıktılarını gördüğünüz gibi fuarda alıyoruz.
Süper, hakikaten artık gelecek elektrikli araçlarda, uzun menzilli araçlarda, hidrojen yakıtlı araçlarda söz konusu. Daha şehir içi elektrik, şehir dışı hidrojen yakıtlı araçlar ama ben söylemeden siz çok güzel anlattınız. Bu yeni teknolojilere tamamıyla uyumlu hale getiriyorsunuz araçlarınızı.
Aynen öyle.
Özellikle hemen burada satış ve pazarlamaya döneyim. Şimdi ilk önce şunu sorayım, sizin Yurt dışındaki satış ağınızda kaç ülke var?
Şu an 48 ülkeye aktif olarak hizmet vermekteyiz. Özellikle OKT Trailer'ın odaklanmış olduğu pazar Avrupa'nın kalbi, Avrupa'nın merkezi. Bugün İngiltere'den Almanya'ya, Fransa'dan İskandinav ülkelerine kadar birçok ülkeye aktif olarak ürünlerimizi gönderiyoruz. Burada sadece tek bir model ya da tek bir ürüne yönelik değil, müşteri odaklı, ihtiyaçları, beklentileri aynı model üzerinde farklılaştırabilen bir yapıyla hizmet verdiğimiz için şu günlerdeki geri dönüşlerimiz ve bunun meyvesini yeme anlamında çok güzel başarılı işlere imza atıyoruz. Avrupa'nın kalbinde olmak, Avrupa'ya yönelik ürünlerde özellikle bugün Avrupalı üreticilerin işbirliği yapma noktasında ya da proje geliştirme noktasında bizlerden çok farklı beklentileri ve istekleri var. Tamamıyla sürdürülebilir bir bakış açısıyla bu işbirlikteliklerine de önem veriyoruz ve önümüzdeki dönemde çok daha güzel işlere birlikte imza atacağız.
Eminim, tahmin ediyorum. Şimdi bu geçiş sürecinde elektrikli araçlar ve diğer teknolojilere geçiş sürecinde Avrupa mutlaka bizden daha önde olacak, oluyor. O süreci orada daha hızlı yaşandığını görüyoruz. Sizin özellikle yurt dışı pazarlarda performans gösteren bir marka olarak bu teknoloji entegrasyonunuzda aynı hızla gidebilecek misiniz?
Kesinlikle gidiyoruz. Hatta şu an Avrupa ile aynı adımları atıyoruz. Bazı noktalarda Avrupa'daki üreticilerin cevap verme ya da ürünlerin geliştirilebilirliği noktasında biz daha hızlı aksiyon alıyoruz. Çünkü Avrupa'da kalıplaşmış bakış açılarına nazaran son kullanıcının bize geldiğinde gerek mühendislik gerekse uygulamalar anlamında beklentilerini doğru cevaplıyor. Ürünü üretiyor, gönderiyoruz. Deneme başarılarını aldıktan sonra da filo teslimatları süreçlerine geçiyoruz. Hatta dediğim gibi ürün geliştirme noktasında Avrupa'nın alışılagelmiş kalıplarının bir tık dışına çıkarak onlara bu yenilikleri şu an biz aktif olarak sunabiliyoruz.
Süper. Hakan Bey, size sorayım. Bundan sonra ne tür yenilikler görebileceğiz? Pazarda özellikle yurt içinde, yurt dışında nasıl bir performans, nasıl bir büyüme öngörüyorsunuz?
Büyüme anlamında ya da bizim OKT olarak göstereceğimiz performansta bize şunu aslında mesaj olarak vermeye çalıştık. Evet, rakamlar önemli. Büyümeyi ya da ortaya koyduğunuz sonucu değer noktasına götürebilir ama bir o kadar da işin kalifiye olması ya da nitelikli olması, işte bir aracın, trailerın kilogram başına birim maliyette yüksek değere satılabilirlik konusu bizim tarafımızda daha çok ön planda olan konu. Çünkü pazarda bu noktada yer bulmaya çalışıyoruz.
Özellikle şu an artan maliyetler, işçilik anlamında, ham madde anlamında ya da artık Avrupa'nın gelmiş olduğu ya da belki tıkanmışlığın durumunun göstergesi noktasını özellikle standarda yönelim noktasına gidildiğinde bazı müşteriye özel projeler ya da geçmişte tamamen müşteri siparişlerinde adet düşük olan konularda bir sonuçta fırsat noktası oluşturabilecek konular var. Evet, bir üretici bir anda onlara cevap verebilecek noktaya gelemez. Çünkü bu bir yol yürüme noktası ve tecrübe birikimi ve kurum hafızası. O süreçleri gerçekleştiren şirketler bu tarz Avrupa'daki, hani bizim mottomuzda biz Avrupa ile aynı seviye kaliteyi eşdeğer noktadaki bitiş noktasındaki kaliteyi daha mantıklı ve ölçülebilir fiyatlarla bir şekilde sunmaya çalışıyoruz. Bu sunma noktasına gittiğimizde tabii ki bu yakaladığımız bazı açık kapı noktaları özellikle değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani şöyle bir şeyin heveslisi değiliz ya işte Avrupa'nın tam merkezine araç satıyoruz durumu değil.
Hı hı.
Sürdürülebilir olacak pazarlarda nitelikli işleri daha devam ettirilebilir noktaya gelmesi.
Asıl önemlisi.
O anlamda Murat Bey'in özetlemiş olduğu kritik bazı bizim için önemli olan pazarlarda işte hem ülke mevzuatlarından hem oradaki bazı standartlar, müşteri tarafından oluşturulmuş olan standartlar ya da kabullenilmiş bazı standartlar durumuyla oradaki işe cevap vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte İskandinav pazarı olabilir ya da Avrupa'nın kendi içinde bile farklı regülasyonların uygulandığı, işte Hollanda pazarı gibi farklı konfigürasyonların uygulandığı pazarlar var. Buralarda sadece bir araç satışından ziyade sürdürebilir bir geri bildirim sağlayarak projelerin devam etmesi noktasında konuya gidiyoruz ki sonrasında zaten siz orada bir isim yapma noktasına gidiyorsunuz. O yüzden inovasyon ve gelişim konuları bu anlamda yansıma noktası önümüzdeki dönemlerde de devam edecek. Bizim şu anda odaklandığımız noktalar içerisinde endüstriyel tasarım şu anda bu araçlarla da beraber yine altını çizecek şekilde söyleyebiliriz, öne çıkıyor.
Hı.
Yine tabii ki yeni teknolojinin uygulanması anlamında da konular var. Yani yeni bir sistemin ya da çözüm noktasındaki olabilecek konular. Bunlar Avrupa ile paralel adımda ilerliyor ve bunlar uygulanabilirliği Türkiye'deki üreticiler tarafından var. Önemli olan nokta burada tamamen sürdürülebilir olma noktası ki bunu da şöyle yorumlayabiliriz. 8. kez fuara katılıyoruz ki normal diğer katalog ya da herhangi bir şekilde stand noktasında katılımda daha fazla bir sayı ama araçla birlikte 8. fuar.
Evet.
Hep aynı şeyi söylüyoruz. Sadece bir seferlik bu fuarlara katılmakla iş olmuyor. Bu her bir adımda sürdürebilir ve artma eğilimiyle geliyor.
Devamlılığın olması lazım.
Biz de her Fuar katılımımızda metrekareyi büyüttük. Her katılım sonrası aynen araç sayımızı
Araç sayımızı arttırdık.
Evet.
arttırdık. Her katılım sonrası marka değerimizi yükselttik. O anlamda Türkiye'ye bir şekilde trailer sektörünün öncülüğünü ya da bu konularla ilgili bir vizyon noktasını ortaya koymaya çalışıyoruz. Sağ olsun diğer derneğimiz dahil olmak üzere trailer üretici arkadaşlar da bir şekilde bunu destek verip fuarda da biliyorsunuz ciddi adette de Türkiye'den üretici katılımcı var. Bu anlamda da önümüzdeki yıllarda inşallah daha da artmaya devam eder diye düşünüyoruz ve uygulamaların birçoğunu üreticilerde göreceğiz.
İnşallah. Efendim gerçekten bizler de sizlerle gurur duyuyoruz. Yurt dışında bu kadar güzel markalarla Türk insanını temsil ediyorsunuz. Türk iş insanını temsil ediyorsunuz. Var mı eklemek istedikleriniz?
Biz sizlerden tekrardan ayağınıza sağlık.
Son sözünüz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Yani bu işin sadece üreticisi değil, sonuçta bütün etraflıca yan sanayisi, basını, işte sektör basını hepsi bir şekilde elinden gelen temsil etti ve doğru bir şekilde sağlamaya çalışıyor. Sizler de bu konu noktasında değer gösterdiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler efendim. Hayırlı fuarlar
Sağ
Çok teşekkür
olsun.
olun, çok teşekkür ederim.
ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.